Ya kornanın üstünden inmeyi düşünüyor musun acaba?
Sen daha öndeki kadını geçemiyorsun, boş boş konuşma.
Altımda bu sütçü beygir olduğu için olabilir mi acaba?
La selektör yapsana, sen de ne bekliyorsun, ne esirgiyorsun Allah'ın aşkına ya.
Ya şu empatilerini çek şuradan. Şu camı da kapat. Üşüdüm zaten burada.
Olmaz. Kapalı mekan basıyor bana.
<laughs> Normal tabii. Hayvan kısmısı açık hava sever.
Ya sabır ya. Ulan çattık ha. Ha böyle var ya, düğünden kaçmak değil de seninle birlikte düğünden kaçmak acayip canımı sıkıyor, haberin olsun.
Ama çok kırıldım şimdi. Oysa ki benim tek hayalim senin gibi bir laskopatla kaçmaktı.
Hiç heveslenme mavi kafa. İş biter, yollar ayrılır.
Yihihi! İş biter, yollar ayrılır.
Şebeklik yapacağını gözünü aç, gözünü. Bak benzin bitiyor, benzin. Çek sağda bir benzin alalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Fulle birader.
Tamam abi.
Aslında iyi yaptı kaçmakla ya.
Manyak mısın kızım, en iyisini yaptık.
Değil mi? Yani kaçmasak bir sürü tantana çekecektik.
Ve kaza olduğuna da inanmayacaklardı.
Yeşim hayatta inanmazdı. Başımda dırdır edip dururdu sen yaptın diye.
Ha Çınar var ya, kesin hala böyle düşünüyor biliyor musun?
Yok yok. İyi yaptık iyi.
La ben ne dedim? Ben de iyi yaptık dedim. Eyvallah, sağ olasın. Ula.
Ne oluyor oğlum?
Cüzdan yok.
Oba.
Ceketin cebinde kaldı.
Bir bu eksikti.
Şş. Sende para var mı kız?
Var.
Ver çıkar.
Ama saklıyorum.
Senden beklerim ha.
Ya yok oğlum, nereden olsun para? Bende de çanta yok.
Ya bir işe yaramayacağım belliydi zaten ha. Bir sus, ben bir dur, kendi başıma bir kalayım da bir düşüneyim, bir dur.
Düşünmek için beyin lazım da. Neyse, düşün bakalım.
Abi, ödemeyi nakit mi yapacaksın, kartla mı?
Nakit. Ama şimdi değil.
Ne demek şimdi değil ya? Abi sen benimle kafa mı buluyorsun?
Manyak mısın ulan sen? He? Niye sana kafa buluyorsun? Adam gibi sordun söylüyorum işte. Bir sus da dinle de.
Allah'ım çattık ya. Abicim ben hiçbir şey dinlemiyorum. Ödemeni yap ve git.
Ha böyle var ya sana bir çakarım görürsün çatmayı ha. Mongol kafa!
Lan bana bak. Ya ödemeyi yap ya da karakolu boylarsın.
Ey güzel Allah'ım. Ondan sonra Polat arıza, Polat sıkıntı. Gel ula buraya, gel. Gel, gel ula! Lan! Lan kafa! Geldim ulan seni!
Be. Bu kez kesin kurtuldum o laskopattan. Ah!
Kaçamazsın ulan beni. Kaçamazsın! Kaçamazsın! Ula bu ne? Mavi kafa uyan. Tövbe estağfurullah. Kızım uyansana. Lan uyansana!
Ah! Ne yapıyorsun be? Laskopat!
Az edepli ol, edepli. Ne öyle kucağıma yatmalar falan.
Oğlum bak benimle doğru konuş. Vallahi ben senin o bildiğin kadınlara benzemem ha.
Ya bak çok doğru bir şey söyledin ha. Hiç kadına falan benzemiyorsun.
Senin ayarsızsın be.
Kızım bak doğru konuş, vallahi alırım ayağımın altına ha.
Ya alsana sıkıyorsa? Senin borun anca o teneke gemilerinde öter.
Lan vallahi Allah yarattı demeyeceğim. Bir sus da bir sus da.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyoruz?
Yemek yemeye gidiyoruz. Bir sakıncası mı var?
Yok canım. Ne sakıncası olacak?
Hı.
Gidelim şöyle arabamızı bir lokantanın önüne çekelim. Paşalar gibi yiyelim.
Heh, istersen arabayı da sandalyenin üstüne koyarız.
Ya sen ne mankafasın ya? Eğer benzincideki adam senin kadar salak değilse çoktan plakamızı vermiştir. Polis peşimize düşmüştür. Arabayla gittiğimizde ne olur? Anında enseleniriz.
Ula ben o benzincinin de. Onun alacağı plakanın da. Yürü hadi yürü. Aban vaya kuvvet. La hadi hadi.
Ya paramız yok, paramız. Ne yapacağım? Öpücük mü vereceksin adamlara?
Kızım bak o ağzını ayağa çek, beni dinden imandan çıkarma bak hadi. Yürü.
Ya ne yapıyorsun be laskopat?
Seni kamyonlukta kaçan kafamı. Ne yedim lan ben?
Ya bırak kolumu! Medeniyetsiz darlazı! Bak vallahi bırak, fena yaparım ha.
Allah'ın aşkına yapsana. Mavi kafa. Tabii sıkıyorsan.
Ya! Laskopat!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.